Allah'ın rahmetinden umut ederiz ki bizi meccanen affetsin ve cennetine koysun ve bizi rızasına mazhar eylesin. Tabi biz de bunun için elimizden gelenin en iyisiyle gayret göstermeli ve son nefese kadar çabalamalıyız. Ahiretle ilgili bir diğer kavramımız Neşey-i Uğla ve Neşey-i Uhra. Neşey-i Uğla ilk yaratılış ve ilk hayat. Neşey-i Uhra ikinci yaratılış, ölümden sonra diriliş. Yeniden yaratılış nasıl mümkün? Aklen şöyle bir pencere açabiliriz kendimize. Coğrafyanın ifade ettiğine göre dünyamız güneşten koptu ve soğudu. Biri sorsa dese ki güneşte ziraat yapılabilir mi? Çiftçilik, tarım yapılabilir mi? Bu haliyle elbette hayır. Ya da Allah dilerse şartlar ne olursa olsun elbette evet cevabı vereceğiz. Peki Cenab-ı Hak bu dünyayı güneşten kopardı ve sonra terbiye etti. Kara, deniz oldu önce bitkiler, sonra hayvanlar ve en son beklenen misafir geldi. Ve her şey en son beklenen misafire göre yapıldı ve yaratıldı. Sondan tasarım denen bir model var.